Arkadaşlar, Türkiye'deki doğal afetlerin oluşumunda biliyorsunuz iklim etkili, yer şekli etkili, jeolojik yapı ve etkili ve insan etkili. Şimdi demişiz ki aşağıdaki doğal afetlerin hangisinin oluşumunda bu unsurların tamamı etkilidir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Heyelanda, bakın heyelanda yamaç eğimi etkili mi? Yamaç eğimi. Yani yamaçın eğim doğrultusuna göre toprak kütle halinde kayıyor mu? Kayıyor. Dolayısıyla heyelanda yamaç eğimi var. Yamaç eğimi bir yerin neyidir? Yer şeklidir. Peki heyelanda aynı zamanda tabakaların da eğimli olması, yani şöyle diziliyor tabakalar diyelim. Şöyle tabakalar var diyelim. Arkadaşlar mesela şurada A yamacı var, burada B yamacı var. Bak şurada tabakaların eğimi, yamaç eğimi birbirinin zıttına. Ama A yamacında tabaka eğimi ile yamaç eğimi birbirine paralel. Dolayısıyla şurada arkadaşlar heyelan riski daha fazla. Yani tabaka eğimi de yamaç eğimine paralel olması lazım. Aynı zamanda şurada kil varsa yukarıdan sızan yağmur suları, yukarıdan sızan kar erimesiyle sızan sular kille buluşur. Kil geçirimsizdir. Suyu alta geçirmez, bünyesine alır, şişer, kayganlaşır. Şu iki kütleyi komple harekete geçirir. O zaman killi yapı ve tabaka eğimi. Bu da yeraltı ile ilgili. Yeraltı yapısını neyle açıklıyorduk? Jeolojik yapıyla. Peki yağış ve nem. Yağış, nem. Kar, buz erimesi. Bunlar neyle alakalı? Yağış, kar erimesi, iklim. O yüzden heyelan en çok ilkbaharda oluyor ya, kar erimesi nedeniyle. Toprak suya doyuyor. İklim. O zaman iklim de etkili. Peki ben şöyle yaptım. Yamacın şu tarafını kestim, aldım. Şuraya Karadeniz'de bir sahil yolu yaptım diyelim. Ya da bir temel kazdım şöyle istinat duvarı yapmadan. Şurada bir inşaat yaptım, ev yaptım. Arkadaşlar bu alt taraf üstü taşıyordu ya. Sen burayı kesip aldığında yanlış yol yapımı, yol, inşaat gibi faaliyetler heyelan riskini arttırıyor mu? Arttırıyor. Bu da nasıl unsur? Beşeri unsur. O zaman bakın şu doğal afetlerden, bu dört unsurdan birden etkilenen sadece ne? Heyelan. Dolayısıyla mesela orman yangında jeolojik yapı yok. Çığda jeolojik yapı, yeraltı yapısı yok. Değil mi? Kuraklıkta iklim var mesela ama jeolojik yapı etkili değil. Deprem sadece jeolojiyle alakalı, diğerleri ilgilendirmiyor. Ama heyelanda hepsi var. O yüzden yanıtımız A şıkkı oluyor. Heyelan oluyor bunların tamamından etkilenen.